Arkadaşlar bana ne yaptılar biliyor musunuz? Gülmeyin ama. Başım delindi. Düştüm, kafamı çarptım. Başım delindi. Annem geldi şeker attı içine. Ya delinen yere, açılan yere girip şeker attılar. Kimden duymuşlar bilmiyorum. Şeker işte vay efendim iyi gelir falan. <laughs> Şeker, şeker attılar. Ondan böyle şeker gibi adam olmuşum diye şimdi tatlıya bağlayayım. <laughs> kırk yılın başı kendimi övdüm lan. <laughs> Yo. Değişik bir hikaye bu. Ya aramızda çok insan yoktur böyle evdeki masaya çarpıp kafasını delen ve evdekilerin içine şeker atıp kapattığı. <laughs> Abi şeker atmak nedir ya? Annem geldi şeker koyuyor. Bildiğin delik yani. Kafam kanıyor. Ne kadar bilimsel değil mi? Çok bilimsel yaklaşan anne ve babam var böyle olaylara. <laughs> Ulan.